Gel yaklaş abi biraz. Buradan yan tut. Yan tut. Gel. Yaklaş. Çek bizi hanımla.
Kadın Gözüyle Detay Haber'in bu seferki istikametinde durağında Demirtaş'tayız. Ve biliyoruz ki kına üç şey için yakılır. Askere giden evlatlarımız için, kurbanlık koyunlarımız için, adaklarımız için, gelin olmuş kızlarımızın eline yakılır. Burada iki kına birden var efendim. Hem gelin kınası hem asker kınası. Anne ve babasıyla birlikteyiz. Duygu düşüncelerini almak istiyorum. Bakalım neler söyleyecekler bizlere. O duyguları hangi kelimelerle ifade edecekler. Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Benim ismim Mürvet Kömürlü.
Hem bu akşam uğurlayacağız onu.
Oğlum Beytullah Kömürlü. Evet.
Allah kavuştursun diyerek yine Allah kavuştursun diyeceğim. Çünkü bir düğününüz daha var.
Evet, evet var.
Şimdi damat mı alıyoruz, kız veriyoruz değil mi?
Kız veriyorum. Damat <laughs> alıyoruz.
Ha, damadı alıyoruz. Oğlumuz var, oğlumuz askere gidiyor ama kız da alacağız sonra ya.
Evet.
O önemli.
Tabii, tabii.
Duygularınızı alabilir miyim?
Evet. Vallahi 3 kızdan sonra bir oğlum oldu. Böyle asker anası olmaktan çok mutluyum yani. Allah hayırlı yerlere nasip etsin inşallah evladımı. Öyle gurur duyuyorum çocuğumla.
Kınalı kuzular yuvadan uçmaya başladılar.
Evet, evet, evet. Duyguluyuz yani. Ağlayacağım geliyor.
Ağlamak serbest, ben izin veriyorum bu akşam.
Evet, <laughs> evet, yani duyguluyum çok.
Ne güzel, ne mutlu.
İnşallah Allah hayırlı yerlere nasip eder.
Büyütmüşsünüz çocuklarınızı, okutmuşsunuz. Yerlerini buldurmuşsunuz.
Evet.
Allah herkese böyle nasip etsin.
İnşallah, İnşallah, inşallah.
Ali abicim.
Şimdi bizi yine yalnız bırakmadığınız için Tek Rumeli TV'ye, Aziz Bey'e ve Nüket Hanım'a çok teşekkür ederim. Bütün etkinliklerimizde bize değer katıyorsunuz. Biz de 1924 mübadeleden beri bu meydanda asker eğlenceleri hep yapıldı ve bundan sonra da yapılacak. Burada belki de bu beraber yaptığımız bu üçüncü asker eğlencesi oldu derneğimizi kurduğumuzdan beri. Ama bu akşam daha bir güzel olacak. Çünkü bu meydanda askerlerimizin askere uğurlanışını, eğlencelerini bütün vatandaşlarım da hemşehrilerimiz de izleme imkanı bulacaklar. Şimdi bu zamana kadar biz hep başka yeğenlerimizi, yakınlarımızı askere gönderdik. Şimdi ilk kez bir asker babası olarak evladımızı yetiştirdik, büyüttük. Vatanımızı kollaması için devletimize, askeriyemize teslim edeceğiz. Böyle bir anne baba için en gurur verici bir şey. Çünkü devletler, milletler askerlerinin, asker çocuklarının gayretleriyle ayakta kalırlar. Vatanına sahip çıkan, görevini en iyi yapan insanlar olarak biz de çocuklarımızı yetiştirdik. Vatanımızı korusunlar diye askere gönderiyoruz.
Aslında her zaman şu meydanda şu duyguyu yaşarım. Az önce söylediğiniz ya asker eğlencesi. Aslında hüzünlü bir olayı biz gönlümüzden o davulla zurnayla, o kınalarıyla, sırtlarındaki bayraklarıyla uğurluyoruz. Aslında gönlümüz bu anlamda hüzünleri, o burukluğu yaşıyor ama bir yandan da yüzlerimizde o gururu da ifade etmeye çalışıyoruz. Az önceki ben soracaktım, siz kendiniz söylediniz. Hep başkalarının çocukları vardı. Bu sefer kendi oğlunuz. Bugün duygu biraz daha fazla olacak.
Evet, biraz daha fazla. Çünkü gerçekten insanın evladını yani kınalayıp askere yollaması çok bambaşka bir duygu. İnşallah görevini en iyi şekilde yaparlar, vatanına hizmet ederler, tekrar aramıza gelirler diyorum. Ben bu vesileyle bütün askerlerimize de şimdiden güle güle gidip güle güle gelmelerini nasip ediyorum.
Peki bugün kaç askerimiz gidecek?
Bugün 35 tane askerimiz var burada. 35 askerimizin eğlencesini yapacağız Demirtaş'ta. Ve bunlar da aslında asker sayısı çok ama Demirtaş'ta mübadeleyle gelen insanların çocukları. Bu da ayrı bir anlam katıyor.
Çok teşekkür ediyorum. Duygularınıza gecenin devamında ortak olmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bir şey değil.
İnşallah.
Harikasınız siz. Siz harikasınız. Ben arkamı görmüyorum ha. Kim var kim yok arkamı görmüyorum.
Evet, bu akşam Demirtaş Meydanı'ndan kınalı kuzuları asker ocağına gönderiyoruz. Ben duygu ve düşüncelerini almak istiyorum. Öncelikle sizden başlayalım. Senin adını da öğreneyim.
Öncelikle hoş geldin asker eğlencemize. Bu kendi yaşadığımız beldemizin yıllardır süren adetidir. Biz de bu adeti bu seneki askerlerimize yaşatmaya devam ediyoruz. İnşallah bizden sonrakiler de devam eder. Teşekkür ederim.
İsim neydi?
Enes, Beytullah'la konuşabilirsek beni sahneye davet ettiler.
Tamam, hadi seni uğurlayalım. Merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz öncelikle.
Sizi tanıyalım.
İsmim Beytullah Kömürlü. 2005 doğumluyum. Bu sene de 100 yıllık adeti devam ettiriyoruz. Her zaman yanımızda olan abilerimize, kardeşlerimize teşekkür ederiz. İnşallah bundan sonra da sürmesini istiyoruz bu adetin.
Plaket törenimiz var herhalde.
Evet, plaket töreni, oyun, annelerimiz, babalarımız burada. Hep beraber bu gece burada güzel bir tören yapacağız.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Beytullah plaket ver bile.
Size plaket veriyorlar.
Bu arada televizyon çekimleri için bizi Rumelilerde yalnız bırakmayan, buralarda kahrımızı çeken sessiz yığınların sesi baba kızı. Yani burada her zaman tek Rumeli TV'yi seyredip da yüksekçe bir alkışlar mıyız?
Haberlerde yayınlanıyor.
Asker ocağı Muhammed'in ocağı. Bize hayatımız boyunca tarihimizin üstlediği misyon, gençlerimizi ruhen ve bedenen yetiştirmek, ailelerinin o güzel dualarıyla dünyada hiç benzer olmayan şekilde davullarla, zurnalarla gönderilen bu güzel merasimin adıdır. Askerlik Çanakkale'de Kınalı Hasanları 15'inde lise mezunlarıyla kanla, canla kazandıkları bu toprakların emanetini korunduğu yerdir. Uzak yerlere giden anaları kına yakarak gönderir. İşte Çanakkale'de gönüllüler oluk oluk Çanakkale'ye akmaktaydı.
Gez, göz yummadan koşana gider. Bayrağa kanını çalmayan gider. Kazanmak istersen sen de zaferi geliyor. Ersin Dedeoğlu, Kıbrıs gazisi. Kıbrıs'a giderken genç bir delikanlıydı. Yedek